Sevgili seyirciler, Türkiye'nin ilk uzay yolculuğu başlıyor. Bugün itibariyle Türkiye için tarihi günlerden biri. Cumhuriyet tarihinin ilk insanlı uzay görevi için Alper Gezeravcı'yı taşıyan roket bu gece saat sıfır bir on birde uzaya fırlatılacak. Bu Türkiye'nin uzay misyonu açısından ne anlama geliyor? Yolculuğa dair merak edilen pek çok şey var. Elbette tüm bunları değerli bir isimle konuşacağız. Türk Misyonu Uluslararası Uzay İstasyonu İletişim Koordinatörü Doktor Medeni Soysal bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk.
Hepimiz gözümüzü yükseklere diktik, bekliyoruz. Hazırlıklar da yapıldı biliyorsunuz. İşte Ankara'da, İstanbul'da belli yerlerden izlenecek ama TÜBİTAK'taki merkezden saniye saniye herhalde o yolculuk tüm anlarıyla eş zamanlı olarak oradan takip edilecek. Siz çok daha detaylı biliyorsunuz bütün bunları. Böyle bizimle hemen paylaşmak ister misiniz? Bu yolculuk nasıl başladı, nasıl seyredecek? Orada Alper Gezeravcı'yı neler bekliyor?
Aslında tam olarak da doğru yerden başladınız. Gözümüzü yükseklere dikebilmek için aslında bu misyon tasarlanıyor. Türkiye'nin Milli Uzay Programı'nın oluşturulmasıyla, hatta onun da biraz daha gerisine gidersek Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulması da bu vizyonun bir parçası. Hani kafamızı bir anlamda işte e, toplumsal sorunlar vesaireden biraz daha kaldırıp göklere dikmek ve geleceğe dikmek e, bakışlarımızı e, amaçlanıyor bu misyonlarda. E, İnsanlı uzay görevleri e, için e, bu vizyon oluşturulduktan sonra önemli bir süreç var. Kurumlarımızın birlikte çalıştığı, başta Türkiye Uzay Ajansımız olmak üzere. E, Türkiye Uzay Ajansımızın e, koordinatörlüğünde işte TÜBİTAK Uzay'ın ve e, diğer kurumlarımızın, üniversitelerimizin birlikte çalıştığı bir e, durum söz konusu burada. E, oldukça büyük bir işbirliği var aslında. E, bugünkü sürece gelinene kadar tabii ki Alper'in ve Tuva'nın e, geçtiği süreçler e, çok önemli. E, oraya e, kesinlikle bir on dört günlük maraton için gidiyorlar aslında. E, seçildikten sonra öncelikle oradaki e, uzay istasyonuna özgü görevlerini yerine getirmek üzere eğitildiler. E, yol
Orada elbette belli görevleri var değil mi? O görevler için gidiyorlar ama bunun yanı sıra Türkiye'nin de amaçladığı bir takım şeyler var. Onları da orada herhalde anladığım kadarıyla gerçekleştirecekler.
Kesinlikle, kesinlikle tam olarak bundan bahsedecektim. E, Türk bilim insanlarımızın hazırladığı deneylerin uzayda gerçekleştirilmesi söz konusu. Bu ülkemiz için çok önemli bir kazanç. Çünkü elbette ki bilim insanlarımız yerde deneyler yapıyor. Ancak bunları uzayda mikro yerçekimi ya da yerçekimsiz diyebileceğimiz ortamda e, tekrarlayabilmek için çok özel e, düzenekler gerekiyor. E, bu tecrübeyi edinmek bundan sonraki deneylerimiz için de e, yolu açacak. E, bu açıdan çok önemli bilim insanlarımız açısından. E, öte yandan tabii ki bir e, Türk astronotun ilk defa olarak uzaya çıkıyor olması, e, işte Dragon kapsülündeki e, ortamı, e, oradaki kazanılması gereken yetenekleri kazanmış olması, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki e, kullanılacak araç gereci, deneyler için kullanılabilecek ekipmanı öğreniyor olması bundan sonraki görevlerin de önünü açacak bir tecrübe. Bu açıdan da çok önemli. Ama belki hepsinin daha önemlisi e, uzay insanlı veya insansız olmak üzere hep teknolojik gelişimin bir öncüsü e, konumunda. E, uzayda yaptığımız her şey dünyaya bir şekilde yansıyor. Dünyadaki hayatımızı değiştiriyor. Yani şu anda cep telefonlarımızdan tutun da bankacılık sistemlerimize kadar aslında e, neredeyse uzayla iç içe yaşıyoruz diyebiliriz. E, yani şu andaki G P S uydularının e, çalışmaması durumunda bir havale işlemi bile yapmamız söz konusu değil. Her şey bunlara bağlı. Hani bildiğimiz kullanımları dışında. E, bu da insanlı uzay görevleri de aslında bu noktada e, bir üst e, lig diyebiliriz. Yani piramidin en üst kısmına ulaşmış ülkeler ancak e, insanlı uzay görevleri yapabiliyor. Bunu bir başlangıç olarak görmeliyiz. Bundan sonra da e, devamı gelecek diye düşünüyorum.
Şimdi hep vardır ya böyle ilkokulda çocuklar ben astronot olmak istiyorum, astronot olmak istiyorum der ama Türkiye'den e, henüz hiç e, uzaya çıkan birisi olmadığı için bu hevesler hep kursakta kalır. Sonra ya tıp yazarlar ya bilgisayar mühendisliği yazarlar giderler. Şimdi bu aslında Türkiye için de bir milat ve oldukça hani böyle klişe söz e, söylemek istemiyorum ama gerçekten bir milat. Çünkü bir Türk, Türkiye'li birisi e, uzaya çıkacak ve bunu ispat edecek. Evet, çıkıldı. Yani ben orayı gördüm, böyle bir yer var ee, ve burada şu şu deneyleri tatbik ettim, şu şu sonuçlara ulaştım gibi bir değerlendirmeyle ülkeye dönecek. Bu çok çok büyük bir kazanım. Gençler için de aslında e, talep etme, isteme ve e, arzularında diretme ilgili de bir yol açacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. E, aslında ülkemiz e, uzay teknolojilerinde iki binlerden beri ciddi bir atılım içinde. E, dört tane uydumuz e, uzaya yollanmış durumda. E, bunlardan iki tanesi halen çalışıyor, ömrünü tamamlamadı. E, aktif olarak kullanıyor ve bunlar Türk mühendisler tarafından geliştirilmiş uydular. E, yerli ve milli imkanlarla. E, bu teknolojileri biz bundan sonraki görevler için de kullanıyoruz. Örneğin AYAP e, bir ay araştırma projesi. O projenin arkasında teknoloji anlamda bugüne kadarki kazanımlarımızın büyük etkisi var. İnsanlı uzay görevimizin de elbette bir ilki olacak, o da bu.
O da bu.
Bundan sonraki görevlerde de bu e, görevi anacağız. Diyeceğiz ki ya bunun çok büyük etkisi var bundan sonraki insanlı görevlerimizde diye.
Bu bir referans olarak e, orada duracak.
Kesinlikle.
Peki şimdi e, aslında merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi de o on üç deney değil mi? Sayısını yanlış hatırlamıyorum. on üç deney.
Doğru.
Bu, bu o kadar çok fazladır ki aslında ben de e, kimya mühendisiyim. E, Biliyorum az çok bu işlerden, anlıyorum ama neden on üçe kadar indirildi? on deney arasından niye bu on üç deneyi özellikle spesifik olarak seçtik?
E, Alper'in iyiliği için tabii ki, çünkü orada süresi kısıtlı. on dört günde yapılabilecek deney çok sınırlı.
Özellikle bunlar olması ne amaçlıyoruz? Burada belli bir amacımız var mı?
E, burada öncelikle çeşitlilik amaçlanıyor tabii ki. Çünkü bu deneyler ilk deneyler. Dediğim gibi biraz önce uzayda deney yapma yeteneğini kazanmak en öndeki e, kazanç burada. Deneyin kendisi de çok önemli tabii ki. Ama ilk önce bunlar ilk defa uzayda denenmiş deneyler.
Evet.
E, başka hiçbir deneyi yok daha önce Türkiye'nin uzayda yapılmış. E, bu çok önemli. E, bu deneyler de olabildiğince çeşitli alanlardan seçilmiş ki herhangi bir alana çok özelleşip e, diğer alanlarda aynı kazanımdan mahrum kalınmasın diye.
Evet.
E, dolayısıyla biyoloji alanında, biyoteknoloji alanında, e, tıp alanında, metalurji alanında hı hı. birçok deney var gerçekten. Uzay ortamının canlılar üzerindeki etkileri, etkilerinden tutun da uzayda materyal üretmek, mikro yerçekimi ortamının avantajlarını kullanarak materyal üretmek. Örneğin dünyada yerçekimi nedeniyle üretemeyeceğiniz boyutta mikro e, kristal yapıları uzayda oluşturmak. E, bunların hepsi e, çok büyük bir çeşitliliği ifade ediyor ve e, bu görevin e, bu anlamda oldukça geniş bir alanı kapsadığını, farklı disiplinleri kapsadığını düşünüyorum.
Şimdi siz e, Alper Gezeravcı ile elbette ki gitmeden önce görüştünüz. Ruh hali nasıldı? E, Biz bile endişeleniyoruz. Yani ne olursa olsun şu ana kadar e, onlarca insan gitti, geri döndü. Ama çok heyecanlı bir şey. Hem Türkiye adına heyecanlı ama e, sağ salim inşallah gidip gelebilir diye böyle bir e, hep dua halindeyiz. E, Nasıldı ruh hali?
E, Alper'e baktığımda ben şöyle bir insan görüyorum. Hani ülkesi için bir şey yapmaktan zaten e, olağanüstü gurur duyan bir insan. Zaten yirmi bir senelik bir pilot Hava Kuvvetlerimizde, Türk Hava Kuvvetlerimizde bir jet pilotu. Dolayısıyla zaten e, vatan hizmeti nedir, devlete hizmet etmek nedir bunu bilen bir insan. Bu görevin ona verilmesi hı hı. onun gururunu büyüten bir şey diye düşünüyorum. E, hissettiğim duygu bu. Ondan algıladığım e, duygu bu. E, buradaki Türk bilim insanlarını, Türk gençliğini temsil ediyor aslında orada. E, Türk insanını temsil ediyor. Ülkesinin bayrağını uzayda gururlandırıyor, e, dalgalandırıyor. Bu e, onun tabii ki en büyük bence motivasyon kaynağı bu görevde. E, eminim ki on dört gün boyunca ne kadar yorulursa yorulsun o deneylerin her birini tamamlayıp hepsi için gerekli verileri toplayarak gelecektir.
Şimdi e, giderken de e, anladığım kadarıyla bizim e, kıyafetleri biz tasarlıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'nın e, yapmış olduğu kıyafetlerle e, özel kıyafetler dikilmiş. Ama orada bir standardı vardır elbette, değil mi? E, yani diğer yolcularla.
Uzay görevinde kullanacak kıyafetleri aslında e, fırlatma firması e, tasarlıyor.
Evet.
Yani bizim orada çok bir katkımız yok. Bizim katkımız daha çok kullanacakları patchlerde, E, kendi misyonumuza özgü bir peçimiz var mesela burada.
Evet, onu da bir e, açıklayabiliriz buradan.
Aynen. E, çok e, isabetli isabetli bir seçimle görüyorsunuz.
O armanın üstünde neler var?
Zaten yüz e, sayısı ön plana çıkarılmış.
Evet.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu büyüklükte bir görevi gerçekleştiriyor olmamıza vurgu yapılıyor. Etrafındaki on altı tane yıldız e, Türk devletlerini ifade ediyor ve ortada da e, Ay Yıldızı bayrağımızın bir görüntüsü var. E, bu anlamda çok e, Türkiye'nin uzaydaki e, aldığı yeri e, vurgulayan bir peç yapılmış.
Orada bir turkuaz renk de görüyoruz.
Evet, bu da Türkiye Türkiye'nin e, Türkiye'nin yerini vurguluyor.
Yeryüzünde Türkiye'nin herhalde, değil mi? Yeri olarak.
Aynen öyle dediğiniz gibi.
Oldukça anlamlı bir e, armaya benziyor. Şimdi o da tabii ki bizim pilotumuzun e, üzerinde oraya taşınacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, Alper Gezeravcı'ya e, ilettiği e, hediyeler var. Oraya götürmek, ulaştırmak üzere Türk bayrağını da e, oraya getirecek. Bunun da çok büyük bir önemi var. Teknik olarak e, bizlere aktarmak istediğiniz e, saat sıfır bir on bir itibariyle neler olacak? Ne izleyeceğiz?
sıfır bir on bir itibariyle, yani umarım bu arada sıfır bir on birde olur. E, sayı enteresan bu arada, hani e, sıfır bir on bir sanki bilerek seçilmiş gibi. E, kesinlikle öyle bir şey yok yani, onu söyleyeyim. E, öncelikle saati biz seçmiyoruz zaten. Hı hı. Fırlatma firması seçiyor ve onu seçerken de tamamıyla objektif kriterlere göre seçiyor. Yani meteorolojik durumun en uygun olduğu saatlere göre yapılıyor. Çünkü fırlatmanın ilk on dakikası aslında en yoğun kısmı. En yoğun ve en riskli kısmı. Hı hı. Bu nedenle en avantajlı anı seçmek zorundalar.
Hı hı.
E, iki yüz kilometrelik yaklaşık bir mesafeyi on dakika gibi bir sürede geçecekler. E, ve korkunç bir yakıt harcayacaklar. E, oraya kadar aslında en büyük e, güce karşı koyacaklar. Yani dünyanın yer çekiminden kurtulmaya çalışıyorlar. Uzaya çıktıktan sonra e, birazcık daha küçük hareketlerle devam edecek her şey.
Hı hı.
Ama neredeyse işte bir kurşun hızında dönerken, iki tane kurşun hızında dönen nesnenin e, farklı yörüngelerde birbirlerine yaklaşma manevraları olacak. on dakikada iki yüz kilometre gittikten sonra son iki yüz kilometre, yani dört yüz yirmi kilometredeki Uluslararası Uzay İstasyonu'na yaklaşma manevraları yaklaşık otuz altı saat sürecek. Buradaki incelikli şeyin, manevraların önemini buradan anlayabilirsiniz. Zamanı oldukça kullanmaları gereken bir süreç söz konusu.
Şimdi on dört günlük bir süreç. E, bu on dört gün içinde e, tam olarak böyle dakika dakika, saat saat neler yapacak e, astronotumuz Alper Gezeravcı? Bunların hepsi programlanmış bir şekilde değil mi şu anda?
Tabii ki, tabii ki.
Neler yapacak? Bizimle paylaşabilir misiniz? Her günü nasıl geçecek?
E, Alper seçildikten sonra hı hı. E, yaklaşık sekiz ay boyunca dediğim gibi orada kendine özgülenmiş bazı görevler var. Uzay istasyonunda bir görevi var. Yani oradaki tüm astronotlarla birlikte ya da kozmonotlarla birlikte e, belli şeyleri ortak e, yapması gereken işler var. Aynı şey şekilde mekikte de giderken, yani ulaşım aracında da e, acil durumlarda vesaire yapması gereken şeyler var. Belli kontrol görevleri var. Bunun dışındaki kısım, yani bize özgülenmiş kısmı E, tabii ki zamanının büyük kısmını alıyor. E, Türk e, bilim insanlarının deneylerine ayrılmış kısmı. Bu sekiz aylık sürecin e, önemli bir kısmı da bu deneylerin gerçekten e, dakika dakika, saniye saniye e, Alper'e anlatılması, Alper'in bu konuda el becerilerinin, buna dair e, bilgisinin ve e, görgüsünün tabiri caizse geliştirilmesiyle e, geçiyor. E, ki oradaki on dört günü çok iyi kullanabilsin. Çünkü arka arkaya gerçekten deneyleri izlemesi gerekiyor. Yani e, kurduktan sonra gider gitmez bir kere deneyleri kurmaya başlayacak. Çünkü deneylerin bir kısmı zamanla e, yarışan deneyler. E, yer çekimine çıktığı andan itibaren e, oradaki değişiklikleri kaydetmesi gerekiyor. Hemen gerekli düzeni kuracak ve ondan sonra e, deneylerin devamı gelmeye başlayacak. E, sabah muhtemelen her sabah bir e, rutini olacak. Bu rutinde işte e, dünyayla e, karşılıklı görüşerek o gününü tekrar tekrar planlayacak ve e, güne o şekilde başlayacak. Önceki günün deneylerinin üzerinden geçilecek belki. E, bu arada dinlenme de çok önemli. E, bazen böyle problem olabiliyor, problemler olabiliyor astronotlarda. E, çünkü yer çekimisiz bir ortamda ve tamamıyla değişik bir pozisyonda uyumanız gerekiyor artık uzayda. E, sizin e, belli yerlerde uyumamanız gerekiyor. Etrafınızda bir fan olması gerekiyor falan gibi. Bunların bir kısmını Alper de muhtemelen canlı bağlantılarla bize anlatacak. Çok sürprizini kaçırmak istemiyorum. Ama e, tamamıyla farklı bir deneyim. Bir insanın buna adapte olma süresi yaklaşık üç gün normal bir insanın. E, ilk üç gün boyunca e, bir başka astronot konuştuğumda bana şöyle demişti. E, bir duvardan kendimizi itip de başka bir duvara doğru giderken, çünkü başka türlü gidemiyorsunuz, yürüyerek gitmek söz konusu değil. Bir yerden e, güç olarak kendinizi itiyorsunuz. O sürede normalde e, hani suda falan olsanız e, bir zorluk çekmiyorsunuz ama yer çekiminin olmadığı bir ortamda kulaktaki kristallerin e, pozisyonunun sabit kalması nedeniyle sürekli düşme hissi. Sanki gittikçe hızlanarak o tarafa doğru düşüyormuşsunuz hissiyle yaşıyorsunuz bir süre. Kendi adaptasyonunuzu sağlayana kadar vücut. İlk üç gün böyle. Yani sürekli bir düşme hissi. E, takla atma hissi, düşme hissi. Bu haldeyken deneylerini başlatacak. E, ama Alper'in şöyle bir avantajı var. Belki de bu görev için seçilmesindeki en önemli nedenlerden bir tanesi kendisi F on altı pilotu zaten.
Evet.
E, bu demektir ki e, hızlanmalara, yavaşlamalara karşı, yani fırlatma sırasındaki e, unsurların yanında tip e, ortam değişikliklerine karşı da, zorlayıcı ortamlara karşı da zaten e, oldukça dayanıklılığı var.
Hı hı.
Adaptasyon yeteneğinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. E, bunu biz de yaşayarak göreceğiz açıkçası.
E, hakikaten o tercih edilme, seçilme süreci de e, oldukça önemli. E, sanıyorum çok fazla sayıda insan başvurmuş olabilir. E, evet. Bu programları da yapmıştık. Çok fazla sayıda başvuru. Ama içlerinden e, Alper Gezeravcı'yı e, seçmek e, tabii ki de altında birçok şey barındırıyor. Bunlardan en önemlisi de dediğiniz gibi e, F on altıyı kullanması ve e, değişik ortamlara adapte olma konusunda sıkıntı yaşamaması.
Peki şimdi bundan sonra hem TÜBİTAK hem Uzay Ajansı ne planlıyor, ne hedefliyor? Bundan sonraki hedefiniz ne olacak?
E, Türkiye'nin uzayla ilgili planları bitmiyor. Bitmemesi de gerekiyor zaten. Çünkü hemen akabindeki planımız e, şu anda e, bir kere zaten milli uydularımızla ilgili çalışmaya devam ediyoruz.
Hemen akabinindeki.
Hı hı. Özellikle bir haberleşme uydumuz var. İlk defa Türkiye'nin, e, TÜBİTAK Uzay açısından söylüyorum.
Evet.
E, Türkiye'nin bir sonraki haberleşme uydusunu yerli imkanlarla e, üretiyoruz şu anda. Onun e, faaliyete alınması herhalde ilk plan. Ardından bir e, ay araştırma programı var.
Hı hı.
Biliyorsunuz Ay'a bir sert iniş gerçekleştirilmesi düşünülüyor.
Evet.
Bu da aslında belki ilerideki insanlı uzay görevlerini destekleyecek e, ikinci ayak. Önce astronotumuzu hazırlıyoruz. Daha sonra da astronotlarımızı götürebilecek e, araçları aslında tasarlamanın bir ön adımı bu. E, ilk iki aşama bunlar diyebiliriz.
Ee, şeyi de merak ediyorum. Şimdi bu bağlantıları ne zaman e, yapabileceksiniz? Bu bağlantıların her birini e, tabii biz e, televizyonlar ve e, haber kanalları aracılığıyla belki bizimle paylaşılan kısmını paylaşabileceğiz ama ne kadarını ne kadarımız görebileceğiz?
Bu konuda hani ne kadar tabii detay verebilirim bilmiyorum.
Evet.
Çünkü e, belli bir gizlilik seviyesi var.
Hı hı.
Ama e, ciddi miktarda bağlantı yapılacak kendisiyle.
Evet.
E, burada e,
Bu bağlantıları paylaşacaksınız değil mi bizlerle?
bakanlığımız bu konuda basın yayın, basınla iletişimi ve medya ile iletişimi yürütüyor.
Hı hı.
E, mutlaka paylaşacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepimiz hakikaten bugün oldukça gururlu ve heyecanlı bir bekleyiş içindeyiz. Neler olacak, neler bitecek bunları bu süreçte de sizlerin bizi aydınlattığınız kadarıyla biz de sevgili izleyicilerimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Ben değerli katkınız için çok teşekkür ediyorum. Türk Misyonu I S S İletişim Koordinatörü Sayın Doktor Medeni Soysal bizlerle birlikteydi. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.